Murat Hoca. Murat Hoca. Uyandırdın mı?
Uyumuyordum.
Ya balkon kapısını açamıyorum. Nasıl açılıyor biliyor musun?
O da görevlisine söylerim, yarın bir bakar.
Seninki açılıyor mu?
Bilmem. Açılıyor herhalde.
Nasıl yani? Bakmadın mı? Ben daha ilk gün açmaya çalıştım.
Buna hiç şaşırmadım, tahmin etmiştim.
Sen böyle hiç çıkıp derin bir nefes almak istemez misin? Dur bunu unutmayayım da sana çok kızdığım zamanlar arkandan bunu da söyleyeyim.
Sen benim arkamdan söyleniyorsun değil mi?
Bak. Ama yüzüne de söylüyorum baştan. Peşin.
Ne söyledin daha önce arkamdan?
Söylemem.
En kötü ne söyledin?
En kötüsünü arkandan söylemedim. Yanındaydım.
Tersten küfrettin değil mi?
Tersten olduğu için sayılmaz.
Peki düzden söylediklerin sayılır mı?
Sen de acıktın mı?
Muhabbet seni acıktırdı galiba. Hadi git üstüne sabahlığını giy de çıkalım.
Nereye gidiyoruz?
Bu saatte oda servisi açık değildir. Yiyecek bir şey bulabileceğimiz tek yer mutfak.
Mutfağa alırlar mı ki bizi?
Onlar kim? Bizi ağırlamak zorunda olanlar. Biz, karnı aç iki misafir. Kimseden izin almak zorunda değiliz. Hadi.
Hiç böyle sessiz sessiz bir iş görmemiştim mutfakta. Hep ağzımda bir türkü olur. Ay!
Gülnaz da öyledir. Yalan yanlış uydurur bir şeyler.
Sabah olsa da gelseler. Bir de çay demleriz böreğin yanına. Oh! Burhan Bey çok sevinecek.
Evet.
Hı? Oh ne güzel kokuyor. Pişt, bal çiçek. Oh. Bal çiçek.
Anam.
Aşağıda biri bir şey pişiriyor.
Ne yemeği kız gece gece?
Vallahi almıyor musun kokuyu?
Senin karnın acıkmış ablam. İn aşağı da bir iki dilim peynir at ağzına.
<laughs> Kız şaka yapmıyorum. Bir şey pişiriyor birisi. Şş, bal çiçek.
Bak. Adamcağız uyuyor. Bırak uyandırmayalım.
Mutfağın yerini sorardık en azından.
Mutfağın yerini bulmak kolay ki, ne var?
Nasıl bulacağız?
Karıncalar ürkmesin. Hadi gel.
Ne karıncası Hasret?
Gel sen.
Biz niye hala böyle sessiz konuşuyoruz?
Karıncalar ürkmesin ha. Bakıyorum mutfağa elinle koymuş gibi buldun.
Ben sadece karıncaları takip ettim.
Hadi girip bir şeyler yiyelim.
İzin alalım önce.
Şşş, aşçıbaşı uyanmasın, yazık adamcağıza. Hadi gel geçelim, bir an evvel karnımızı doyuralım.
İzin alalım.
Gel gel.
Şöyle kenarlarına da yaysana biraz.
Ay bir dur.
Buraya. Olmaz burası. Buraya sığmazsın. Şuraya geç.
Nereye?
Aa! Kobrişko? <laughs> Sen miydin?
Ben gürültü yapmamak için elimden geleni yaptım Berrin Hanım. Uyandırdıysam kusura bakmayın.
Yok yok, gürültüden değil. Kokuya uyandım. Ne bu?
Bu soğanlı patates yer misiniz?
Ay yok yok, yemem. Bunları sen mi yaptın?
Evet. Canım istedi, uyuyamadım. <laughs> Kalktım yaptım.
Yufkaları da mı sen açtın?
Evet. Annem küçükten alıştırmış beni. Böyle börek, kek, kuru fasulye, kısır, tatlı hepsini yapıyorum.
Sen. <laughs> Çok şekersin.
Siz de öyle şekersiniz gerçekten.
O zaman bir gün biz de toplanalım. Tüm yemekleri sen yap ha?
Tabii ne zaman isterseniz.
<laughs> Hadi bakalım. Çok şekersin sen.
Siz de.
İyi geceler.
İyi geceler.
Aslında ben yumurtayı pek sevmem.
Niye?
Londra'da öğrencilik yıllarımda çalışmaktan çoğu zaman yemek yemeyi unuturdum. Sonra da gecenin bir vakti acıkırdım hep. Hayatımın uzunca bir kısmı yumurtayla geçti yani. Ama önemli değil. Tam kıvamında bir omlet yeriz artık senin elinden. Yardım edeyim istersen.
İmam bayıldı yapmaya oturmadık. Bir yumurta yapacağız alt tarafı.
Evet. Altı üstü bir omlet. Ben servisi hazırlayayım o zaman.
Bunlar Murat'ın İngiltere'deki zamanları. O zamanlar daha zayıftı tabii.
Evet, zayıf görünüyor.
Ne zor zamanlardı.
Ne kadar uzun sürdü bu omlet? Ama çok güzel kokuyor.
Ne oldu Hasret, bir şey mi var?
Hayır, yok bir şey.
Söyle lütfen, bir şey var sende.
Yok. Önemli değil. Sadece şey soracaktım.
Neyi? E hadi ama.
Dosdoğru sorayım mı?
Tabii ki. Dosdoğru sor lütfen.
Ben seni kızlarla gördüm görmesine de devamı hiç gelmiyor. Senin niye sevgilin yok?
Bu aralar öyle.
Beste yaptığın kız. Onu unutamadığın için mi?
Soğumadan yiyelim istersen.
Murat'la ne kadar zor zamanlar geçirsek de bana hiç yüz çevirmemişti. Evden gitmesini bir türlü hazmedemiyorum. Çok ağrıma gitti. Ben de daha tahammüllü olmalıydım galiba.
Beğendin demek. Kusura bakma. Ben öyle tam kıvamında omlet nasıl yapılır bilmiyorum. Onun yerine tam kıvamında bir menemen çekeyim dedim. Al.
Kıvamı güzel olmuş. Sen ne kattın bunun içine?
Kattım işte bir şeyler.
Peki peki tamam. Sormayacağım. Sen söylemek istemiyorsun, anlaşıldı.
Soruma cevap vermedin.
Bu konuyu konuşmasak. Benim için üzücü bir hikaye. Şimdi hiç hatırlamak istemiyorum.
Ne kattığımı söyleyeyim mi?
Hı hı.
Bir yemeğe katılacak en önemli şey.
Sevgimi kattım diyeceksin değil mi?
Sarımsak.